Günaydın, merhaba, geçmiş olsun diyerek başlayayım Nevzat. Nasılsın?
Günaydın. Valla çok iyi değilim, anlamadım. Geceleyin böyle geldim, bir üşüme falan var. Sonra boğazımda hafif bir şişkinlik oluştu ama yani çok bir şey de yok ama boğaz ve şey anlamadım. Yani antibiyotik de kullanıyorum kaç gündür ama anlamadığım bir şey var ya.
Garip bir salgın, garip bir hastalık sanırım. Geçmiş olsun.
Yani yere düşürmüyor seni, <clears throat> yatırmıyor seni. Hani
Ne yatırıyor ne kaldırıyor yani öyle bir.
aynen ya, böyle şey, ben gece şu an mesela e, hakikaten çok geç uyandım. on birde başlayacaktık da uyanamadım yani. O kadar ki ağır bir şey. Neyse bakalım, hayır olsun. <clears throat>
Seni de fazla yormayalım. İzleyicilere de bildiremedik. Ee, onlardan da özür dileyelim. Biraz yarım saat geç girdik ama sağlık bu.
Evet.
Kusurumuza bakmasınlar. Ee, anlayışlarına sığınıyoruz bu noktada. Şöyle üç beş şey e, madde çıkardım ben yayından öncesi. Sana da uyuyorsa onları bir konuşalım. E, genel olarak merak edilen bir şey gibi görüyorum. Bugün birkaç yazarın da gündemine aldığı çözüm süreci ne olacak şimdi? Yani Türkiye'de Devlet Bahçeli'nin başlattığı Terörsüz Türkiye diye iktidarın adlandırdığı yeni çözüm süreci e, de denilen süreç şimdi nereye evrilecek? Ne olacak yani bu Suriye'de olan bitenden sonra diye bir soru ortada atılmış. Ekrem İmamoğlu'nun bugün Cumhuriyet Gazetesi'ne bir e, röportajı var. Orada e, pek çok konu, kendi davasıyla ilgili pek çok konuyla birlikte bu meseleyle ilgili, çözüm süreciyle ilgili de birkaç açıklaması var. E, önemsedim, biraz onun üzerine de konuşuruz. Bir de Silivri cezaevinin böyle biraz dedikodu gibi başlayan, sonra gündemde olan bir türlü sessizlikten sonra gazeteci, tutuklu gazeteci Enver Aysever'in dün akşamki açıklamasıyla e, farklı bir boyuta ulaşan Enver Aysever, Ekrem İmamoğlu arasında geçen diyalog var. Taraflardan bir tanesi net bir şekilde konuştu. Garip de bir tartışma başladı. Onu da bir konuşmakta fayda var geldiğimiz nokta itibariyle diye. Böyle bir çerçeve yaptım. Vaktimizde kalırsa Trump Davos'ta biraz çamları deviriyor kendine has üslubuyla. Onları da biraz konuşuruz diye düşünüyorum. Var mı ekleyeceğim bir şey?
Yo, bu Suriye meselesinde zaten <clears throat> gündem şeyinde IŞİD'e bakarız. Ondan sonra bugün Mazlum Abdi'nin Erbil'de bir görüşme ihtimali var Tom Barak'la, ona bakarız. Yani zaten ikisi birbiriyle bağlantılı. Zaten anladığım kadarıyla son bir gün kaldı ateşkes e, meselesinde. E, çok şey bir tablo vermiyor an itibariyle. Çok parlak bir tablo vermiyor. Yani S D G uyacak tarzı bir parlak bir tablo şu an yok. E, ama bugün ne olur ona bakacağız.
Öyle mi diyorsun? Cumartesi galiba değil mi son gün? Yani dört günlük süre cumartesi mi doluyor? Doğru muyum?
Yani bugün üçüncü gün dediler.
Salı yirmide devreye girdi, doğru mu?
Evet, üçüncü gün e, denildi. E, dolayısıyla saat farkından dolayı cumartesi gecesine aktarılabilir. E, ama şeyle yarın akşam bitiyor yani mesele.
Ee, yani ben şeyden e, pek böyle evet yani ne bir olumlu ne bir olumsuz açıklama görmedim açıkçası S D G tarafından. Ondan hani herhalde içlerinde bir tartışma var gibi geliyor. Belki bir sıcak gelişme olarak şunu söyleyeyim mi?
Şöyle,
Ee, oraya da bir girelim. Son açıklama var. K C K'dan yapılan bu bayrak, Nusaybin'deki bayrak provokasyonuna yönelik bir açıklama var.
evet.
K C K bunun bir provokasyon olduğunu ve kendilerinin tüm bayraklara e, saygı duydukları, Abdullah Öcalan'ın da böyle bu yönde daha önce geçmişte açıklamaları olduğunu, dolayısıyla özetle K C K bu Nusaybin'de gerçekleşenin bir bayrak provokasyonu olduğunu söylüyor. Ben bir düzeltme yapayım. Dün yanlış anlaşılmış olabilir. Ben e, Mahmut Bozarslan'ın gözlemlerini aktarırken e, işte D E M heyeti yürüyüşe geçti sınıra, yol üstünde başka bayraklar da vardı. Oraya indirmediler. Dolayısıyla nokta atışı sınırdaki bayrağın indirilmesinin bir provokasyon olduğunu Mahmut'tan aktarırken indirenlerin, bayrağı indirenlerin D E M heyetinin içerisinde, D E M'in içerisindeki kişiler olduğu gibi bir şey çıkmış sanırım. Ee, o değil. Mahmut'la tekrar dün akşam konuştum. Mahmut Bozarslan, Diyarbakırlı gazeteci, Diyarbakır'da görev yapan gazeteci aynı zamanda Nusaybin'deydi. Mahmut şunu altını çiziyor. Ee, ben de tekrar aktarmış olayım. Bayrağı indirenler karşı taraftan gelenler. Yani D E M heyetiyle birlikte basın açıklaması için beraber yürüyenlerin arasından birileri gidip o bayrağı indirmiyor. Karşı tarafta sınırın Suriye tarafından gelen birkaç kişi çıkıyor ve bayrağı indiriyor. Polisin ya da güvenlik güçlerinin biraz e, mesafeli durduğunu da söylüyor. Bu arada sesimde bir hışırtı varmış. Ben tekrar düzelteyim. Ben şimdi nasıl oldu ona bir bakayım. Bunu da düzeltmiş olayım bayrak meselesiyle ilgili. Sen bir şey söylüyordun süreç ya da bayrağa dair. Pardon.
Şimdi şöyle, e, olumlu bir tablo niye gözükmüyor? <clears throat> Çünkü dün Suriyeli yetkililerin yaptığı açıklama, <clears throat> düzelteyim biraz. Suriyeli yetkililerin yaptığı açıklamada e, yedi askerlerinin öldüğünü, e, çatışmaların yer yer devam ettiğini, e, tutuklamaların olduğunu ifade ettiler ve iki tane sert açıklama yaptılar S D G'ye karşı. E, bunlar Suriye'nin yetkili açıklamaları, yani ordunun açıklamaları, Savunma Bakanlığı İçişleri'nin açıklamaları. Daha sonra bugün Halep Valisi Kobani'nin orada bir açıklama yaptı. Anladığım kadarıyla şu an tablo bekleniyor e, ama e, çok iç açıcı değil. İkinci suçlama şu, e, Suriye tarafından ikinci suçlama şu, e, Semelka sınır kapısından e, P K K'lar geliyorlar. Dolayısıyla da e, burada iyi niyet gö- görmüyoruz tarzı bir suçlama yapıyorlar. E, ama tek taraflı olarak ifade edeyim. Yani bağımsız kaynaklarca doğrulanmış değil. Onların e, kendi ifadeleri. Oluşan havaya baktığımda ben e, çok iç açıcı bir hava görmüyorum. Ama bugün eğer Mazlum Abdi ve Tom Barak'ın Erbil'de bir görüşmesi gerçekleşirse ki bekleniyor. E, bu görüşme neticesinde e, durum farklılaşabilir. Hatırlarsan ben ilk gün e, bir paylaşım yapmıştım. Bu saraya yakın, yani Suriye'de Şam'a yakın bir gazetecinin e, alıntılı, alıntıları vardı ve orada dört günlük süreyi ilk o ifade etmişti. Ve ben orada altını çizmiştim. Bu dört günlük süre e, IŞİD mahkumlarının, IŞİD tutuklarının e, güvene alınması noktasında Amerika'nın istediği bir süre. Sonradan anlıyoruz ki aslında bu süre bu mahkumların bir kısmının Irak'a nakledilmesiymiş. Hani ben iki gündür Irak sınırındaki hareketliliği ifade ediyorum ya, Genelkurmay Başkanı geldi, Başbakan geldi, e, bu sınırda bir hareketlilik var, bir anormallik var, Sadır e, şey yapıyor, çağrı yapıyor diye. Şimdi IŞİD mahkumlarını Irak'a şey yapıyorlar, gönderiyorlar. Bu da çok ilginç, çok enteresan. Yani bunu ayrı bir konuşmak lazım. O nedenle e, çok açık söyleyeyim, tablo çok iç açıcı gözükmüyor. Yani Suriye'de e, çatışma durdu, çatışma olmaz havasından e, çatışmanın eğer diplomatik temaslar yoğunlaşmazsa, bir anlaşmaya varılmazsa e, çatışma ihtimalinin çok yüksek olduğunu altını çizmek lazım.
Ee, umarım yanılırsın. <laughs>
İnşallah. Ben de isterim yanılmayı.
Yani, umarım yanılırsın.
E, yani
Ee, hani
bugün yapılacak temaslara bağlı. E, şöyle, madem açtığı için söyleyeyim.
evet.
Şimdi çok açık konuşmak lazım. Şimdi bir görüş Türkiye'de şunu söylüyor. Diyor ki fırsat bu fırsat. Komple girelim, temizleyelim. Yani Suriye ordusu komple girsin, temizlesin her yeri. Ve dolayısıyla da biz bu sorunu komple kaldıralım. İkinci görüş, ya biz bizim meselemiz Suriye'nin entegrasyonu terörsüz Türkiye ise P K K'nın uzaklaştırılmasıysa, yani bizim sağlamamız gereken bu ve dolayısıyla bunu Suriye hükümeti sağlayabiliyorsa bu bölge Kürtlerin yönünün Türkiye'ye dönmesi noktasında olumlu bir adım olur. Aslında bu iki görüşü de e, Türkiye'de ifade etmek lazım. Dolayısıyla da geldiğimiz nokta itibariyle e, A B D'nin e, çok net bir tavrı var. Bugün Reuters'ta e, biliyorsun perde arkası var. E, Paris görüşmeleri ve Şam'daki bu şey aslında benim açımdan yeni bir şey yok. Çünkü ben bunu yayınlarda hepsini ifade ettim zaten. Yani <clears throat> kararlaştırılan yer orası oldu. Umarım
Evet, Reuters bir kez daha seni e, şey doğruladı. <laughs> Öyle oldu.
bir ışıltı var herhalde.
Evet, bu senin, benim sesim senin şeyinde geri dönüşünden dolayı ikimizde de bayağı alıyormuş. Ee, bu yayını biraz kısa keselim. Seni de iyi görmüyorum yani sağlık açısından da söylüyorum, teknik sebepten de söylüyorum. Olur mu? Ama üç beş cümleyle şunu senden bir duymak istiyorum. Yani ben de bir yorumluyum. Çözüm süreci bitiyor mu, başlıyor mu diye ikiye bölünmüş bir hal var Türkiye'de, kamuoyunda da, bazı gazetecilerde de. Ben, ben çözüm, e, bu mikrofon sokmuyor.
Bir Nevzat'ı çıkarıp tekrar sokmayı deneyebilir miyiz? Ya da ben mikrofonumu değiştireceğim. Ben tekliyken mesela bir hışırtı var mı Eymen? Sanırım şu an bir hışırtı yok. Peki o zaman benim mikrofondan değil diye Nevzat'ın geri dönüşünden olabilir. Ee, al, yapacak bir şey yok. Nevzatsız yapamayacağız. O sırada ben şeyi söyleyeyim. Bir deneme olsun bakalım.
Yok, tek al, elinden tek al, en iyisi tek al.
Bir daha söyle, anlamadım.
Tek tek alsın çünkü sırtı oluyor. Sen tek alsın, sonra ben konuş tek alsın.
Olur, sen beni duyabiliyorsun nasıl olsa. Eymen, bir Nevzat'ı şimdilik çıkart. Ben üç beş cümleyle bu çözüm sürecinin neresindeyiz'i yorumlayayım. Sonra e, Nevzat'ı alırsın. Ben susarım Nevzat yayındayken. Onun dönüşünde herhalde sıkıntı oluyor diye düşünüyorum. Kamuoyu biraz ikiye bölünmüş durumda. Yani kamuoyu dem- demeyeyim de belki gazetecilerden gördüğümüz ama onlar da sonuçta halkı yansıtıyor. Çözüm süreci bitti diyen de var. Çözüm süreci şimdi başlıyor diyen de var. Ben açıkçası çözüm sürecinin zaten amacının bu olduğunu e, düşündüğüm için çözüm süreci hızlanacak. Yani Türkiye içerisindeki sürecin hızlanacağını düşünenlerdeyim. Zaten temel amacın, yani Devlet Bahçeli'nin konuştuğu ilk günden itibaren yeni Ortadoğu düzeninde Suriye'yi de içinde kapsayan, hatta Suriye'yi işin merkezine alan bu meselenin çözülmesi, bu Kürt meselesinin e, çözülmesi, Kürt meselesinin çözülmesinden sonra da birlik ve beraberlik içerisindeki Türkiye'nin enerjisini artık içeride değil, Kürt meselesine değil dışarıya harcayacağı bir süreç olarak tanımlamıştım. Dolayısıyla geldiğimiz noktada yanlış değilsem Mehmet Acet'in güzel bir ifadesi var. Yan şeritten ana yola çıkıyor çözüm süreci diye bir ifade kullanmış bugünkü yazısında. Kanal yedinin internet sitesinde olması lazım yanlış değilsem. Çok okudum oradan şimdi hatırlayamıyorum. Orada yaptığı bu, bu açıklama güzel. Yani aslında biraz pit stop'tan belki de çıktı. E, gerekli tamirat, tadilat yapıldı o formül yarışlarındaki gibi düşünün. Ve yola çıkıyoruz yavaş yavaş. Belli bir hızla gitmesi gereken yeri tamamladı. Şimdi artık öne açık. Çünkü meselenin tamamı aslında bu işi çözmekti. Yani on Mart'ta S D G'nin de altına imza attığı belge zaten bize bugünleri söylüyordu. Doğru bir diplomasi ve doğru bir siyaset okuma yapamadığı için S D G on Mart'ın daha gerisinde bir belge şu an önüne konulan, konulmuş durumda ama zaten amaç S D G'nin Şam'a entegrasyonu, silahların S D G'nin elinde olsa bile, S D G'lilerin eski S D G'lilerin elinde olsa bile silahların Şam yönetimi tarafından nereye ne zaman kullanılacağının belirlenmesi. Dolayısıyla devlete bir entegrasyon.
P K K'nın kendini lağvetmesi, silahlı onun silahlarını yakması, P K K'lıların ne olacağının da mecliste kurulan komisyon üzerinden yasa çalışmasıyla birlikte belirlenmesi. Zaten sürecin amacı buydu ya. Hani böyle bir şey var. Kız amaç o ya zaten. Yani silah amaç buydu zaten. Dolayısıyla süreç bence bir ivme kazanacak ve hızlanacaktır. Ama tabii bugünler çok önemli. S D G ve Şam yönetimi arasındaki mesele ne olacak çok önemli. Ee, orada hani biraz e, Nevzat beni duyabiliyorsa beni bir tık böyle bir üzdü ama umarım yanılırsın Nevzat. Yani hani çok isterim işte yanıldın demeyi, eminim sen de yanıldın demeyi çok istersin. Sana sorayım, sana bırakayım sözü. Sence çözüm süreci, ben doğru okuyabiliyor muyum sence? Çözüm süreci nereye gidiyor?
<clears throat> Bu arada ben seni dinledim. Şırtı kesilmedi. Eymen e, ona bir baksın. Şu an bir şırtı gelmiyor. Ya şöyle <clears throat> esasında e, senin söylediğin şey önemliydi. Yani Şeyh Maksut ve H D P'de e, sonra e, meselenin o şekilde çözümlenmesi e, bir umut vermişti. Fakat geldiğimiz noktada Deir Zor Baraka'dan sonra e, ortaya çıkan tablo e, bambaşka bir şeye geldi. Şu an gayet net, sesler herhangi bir sıkıntı yok.
Senin sesin kötü. Sen bir çık tamamen, kapat ve tekrar linkten gir. Eymen, Nevzat'ı at.
Bir bakın.
Tamam, at komple. O linkten tekrar girsin. Telefonda istersen onu söyleyebilirsin. Ben bir yandan yan tarafa okuyorum. Süreç bitmez çünkü süreç bugün yarın için değil, yüz yıllık bir perspektif için tasarlanmış gibi görünüyor yani demiş Hüseyin Tuncel. Benzer düşünüyorum. Yani hani e, mesele e, yeni şekillenen Orta Doğu'da işin nereye gideceğini. Oğuz Bey demiş ki, herhalde soyadı değildir diye anlıyorum. E, bu Alişer denen arkadaş reel ile gerçekliğini kaybetmiş. Herkes kutu kutu pense oynasın, dünya barış olsun falan kafası. Bilmem, böyle düşündüğüm için hiç utanmam. Yani evet, keşke dünyada barış olsa ve barışa giden yolda yahut da doğru savaşlar için yapılan bir yolda olduğumuzu düşünüyorum. Çözüm sürecinin ana gidişatının bu olduğunu düşündüğüm için zaten e, şu an doğru bir yolda ve iyi yolda olduğumuzu düşünüyorum. Musa Bey, bizden özrü aldınız. E, heh, şimdi onu Independent e-mailinize e-mail yazdım. Cevap yazabilir misiniz lütfen demiş. Nevzat?
Dinliyorum.
Ee, yok, sesin gene kötü geliyor.
Şöyle yapalım, sen yayını istersen hallet. Ee, ben bir ay çünkü buradaki e, yani şu an Wi-Fi'leri komple de bağladım ama anladığım kadarıyla bir geri dönüşte problem herhalde.
Eymen der ki Wi-Fi'ni kapasın, bir de öyle deneyelim. Sadece hücresiyle.
Kapat, kapattım da şu an böyle.
Tamam, yok çok çok kötü oluyor. Ben istersen iki dakika şöyle gündem verip yayını kapatayım izninle.
Aynen, teşekkür, sağ olasınız.
Geçmiş olsun sana da. <laughs> İzleyicilere söyleyeyim, benle baş başa kaldınız. Şöyle bir süre çözüm sürecine dair görüşlerimi söylemiştim. Bu süre içerisinde önemsediğim, bugün özellikle var ol, çıktığı için söylediğim e, Ekrem İmamoğlu'nun Cumhuriyet Gazetesi'ndeki röportajındaki bu meseleye dair bazı bölümleri var. Cumhuriyet Gazetesi'ndeki röportajın genelinde kendi sürecini de anlatmış. Yani devam eden dava süreci de tabii ki gündemde ama Kürt meselesine dair önemli birkaç noktası var. Neden önemsediğim, neden önemli olduğunun altını da şöyle çizeyim. Sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi'nin hala Cumhurbaşkanı adayı. Devam eden dava süreçlerine bir diplomasının olmamasına rağmen hala Cum- Cumhuriyet Halk Partisi için önemli bir figür. Türkiye siyasetinde de hala belli ki e, reel politikte olmasa bile e, en azından Cumhuriyet Halk Partileri için hala önemli bir pozisyonda ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin de süreçte önemli bir pozisyonda olduğunu düşündüğüm için İmamoğlu'nun partiye nüfusunun da hala var olduğunu düşündüğümden e, önemsediğim birkaç açıklaması var. Şöyle bir şey söylemiş. Partim ve ben ülkenin her büyük meselesi gibi terör sorunu ve Kürt meselesiyle ilgili de bir fikir ve programa sahibiz ve bu fikir ve program çerçevesinde sürecin yanındayız. Bu kadar önemli bir meseleyi iktidarın keyfine ve kısa vadeli hesaplarına bırakamayız. Bu yüzden iktidarın yanlışlarına rağmen bu işin tam göbeğindeyiz. Bu işleri seçim hesapları için anayasayı değiştirip aday olmak için kullanmak istediklerinin farkındayız. Ancak sizler aracılığıyla vatandaşlarımızı temin etmek ister. Herkes müsterih olsun. Ülkenin selametine, milletin hayrına olmayan hiçbir işi desteklemeyiz. Bizim için çerçeve bellidir. Ülkenin güvenliği, vatandaşlarımızın eşitliği ve özgürlüğü. Bu çerçevenin gerisinde kalan, bu çerçevenin dışına çıkan işlere destek vermedik, vermeyeceğiz. Meseleyi şöyle önemsediğimi, neden İmamoğlu'nun bu açıklaması önemli? Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde de Özgür Özel'in çeşitli defalar yaptığı açıklamalara rağmen Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde de ilk günden bu sürece iktidarın bir siyaset projesi olarak düşünüldüğü için karşı çıkanlar, süreç yokmuş gibi davrananlar oldu. Hatta Ekrem İmamoğlu'nun danışmanlığını da yapan isimlerden bazıları, hatırlayın, Leyla Zana'ya hakaretler edildiği dönemde bana göre tarihin yanlış tarafında dur- durarak Kürtleri de, Türkiye'de yaşayan Kürtleri de kırıcı davranışlarda da bulunmuşlardı. Ekrem İmamoğlu'nun bugünkü açıklamasında sürecin iktidarın bir politikası olarak görmesini bir tarafa bırakırsak, bu siyasetlerin normaldir böyle algılanması, yapması, ama hala bir süreç olduğunu, sürece Cumhuriyet Halk Partisi'nin destek verdiğini, hatta muhalefetin olması gerektiği yerde durarak süreci kontrol ettiğini de açıklaması önemli. Bu bugün itibariyle Suriye'de yaşananlardan, Kürt siyaseti içerisinde, Kürt hareketi içerisinde beklentisinin bu yönde olduğunu da bildiğimiz sürecin çökmesi umuduna en azından C H P'nin hala sürecin devam edeceğini, muhalefetin gereği olarak denetleyerek sürece, sürecin içinde olduğunu göstermesi açısından önemli Ekrem İmamoğlu'nun bugün söyledikleri. Son olarak hani ben tek başıma çok fazla uzatmayayım, konsepte de aykırı olmasın ama Ekrem İmamoğlu'yla Enver Aysever arasında cezaevinde yaşanan ve uzun süredir, yaklaşık bir aydan fazla bir süredir gündemde olan bir meselenin altını çizmekte fayda var. O da şuydu, hatırlayacaksınız. Yanlış hatırlamıyorsam Sabah gazetesinden Mahmut Övür ilk yazmıştı bunu. Enver Aysever Ekrem İmamoğlu'yla Silivri cezaevinde karşılaştığında Ekrem İmamoğlu kendisine elini uzatıyor ama Enver Aysever elini sıkmıyor ve ben hırsızın elini sıkmam ifadesini kullandığını iddia etmişti. Daha sonra da Özgür Özel'e de hitaben ziyaret sırasında hırsızları savunmak adına partinin tek gündemini bu konuyla meşgul ederseniz Sayın Genel Başkan korkarım ki yer değiştireceğiz gibi bir ifade söylemiş. Yani herhalde sen cezaevine gireceksin, ben çıkacağım demiş. Bunu söylediğini biz Sabah gazetesinden Mahmut Övür'den ve iktidara yakın bazı gazetecilerden birkaç defa duymuştuk ama hiç daha net bir açıklama yapılmamıştı. Yalanlayan çok olmuştu. Ekrem İmamoğlu'nun avukatları katıldıkları çeşitli televizyon programlarında bunları yalanlamışlardı. Ama ee, <laughs> bir yandan gözüm takıldı. mister May demiş ki Sedat Peker gibi mesaj verircesine dizmişsin kitapları diye. Pardon, onu kapatayım. Sonra söylerim kitapların sebebini. Ee, dün akşam saatlerinde Enver Aysever'in avukatı Mikail Dilbaz, Enver Aysever'in talebi doğrultusunda bu açıklamayı yapmam gerektiği diye bir şey söylemiş ve ben hırsızın elini sıkmam Ekrem İmamoğlu'na yönelik ifadesini kullandığını, Özgür Özel'e de hitaben eğer sen böyle İmamoğlu'nu savunursan yer değiştireceğiz sözlerini açıkça ve yüz yüze söylediğini Enver Aysever avukatına söylemiş ve bunu da kamuoyuna açıkla demiş. Dün Özgür Özel'in tersi açıklamaları olmuştu sanırım. Onun üzerine yapılmış bir açıklama bu. Yani Enver Aysever avukatı aracılığıyla diyor ki ben Ekrem İmamoğlu'na hırsızların elini sıkmam dedim. Özgür Özel'e de sen hırsızları savunmaya devam edersen yer değiştiririz türünde bir eleştiri yaptığını avukatı aracılığıyla açıklamış. Tartışma artık başka bir boyuta taş- gidecektir. Çünkü ilk günden beri işte iktidara yakın gazeteciler tarafından, iktidara yakın isimler tarafından bu iddianın ortaya atılması, içeriği karıştırmaya çalışılıyorlar diyenler de olmuştu. Böyle bir şey yok, yalan söylüyorsunuz diyenler de çokça olmuştu. Dün akşam itibariyle avukatı tarafından yaptığı açıklama üzerinden yalnız iş şuraya kaydı. Bunu söyleyenler, yani düne, düne kadar iktidarın borazanısınız, dolayısıyla partiyi karıştırmak için Enver Aysever'i kullanıyorsunuz diyenler dün akşam itibariyle Enver Aysever'e hakaret etmeye başladılar. Enver Aysever'in zaten tutarsız olduğunu, Enver Aysever'in bir dediğini sonra kendisinin yalanladığını, hatta daha da ileri götürüp böyle kelli felli insanlardan Enver Aysever'in yalancı olduğunu, hatta daha da ileri götürüp dışarı çıkmak için, cezaevinden çıkmak için bu iddiayı, bunu yaptığını söyleyenler de oldu. Daha önce iktidar tarafından pro- propaganda haline getirilen bir şey olduğunu düşünenleri şimdi Enver Aysever'i suçladıklarını gördük. Hatta bu haberi ben paylaştığım için bana da ya da benim gibi birkaç kişiye de ne gerek var, niye bunu paylaşıyorsunuz, Enver Aysever'in bu açıklamasını paylaşmaya ne gerek var dendi. E, bence biraz fazla duygusal bakılıyor bu gibi olaylara, bunların hepsine. Sonuçta Enver Aysever bir gazeteci. Binlerce kişi tarafından izlenen bir YouTube kanalı var son zamanlarda yaptığı, uzun yıllardır da sektörde olan bir gazeteciydi. Benim kendisiyle kişisel zıtlıklarım çok fazla. Kişisel diyorum bakın, haber ya da sektöre dair değil. Karşı karşıya geldiğimiz çok oldu. Kavgamızı da ettik. Sonra konuştuğumuz da oldu. Beni çok ağır eleştirdiği oldu. Benim ona eleştirdiğim oldu. Ben ona dinledim, cevap vermediğim oldu. Birebir telefonda da, mesajda da, orada da, burada da. Ama günün sonunda böyle bir kişi var. Bu kişi bir gazetecilik yapıyor. Adı öyle, sıfatı öyle. Ve YouTube'dan yayın açtığı zaman da, yayın açtığı zamanlarda da binlerce kişi izliyordu. Dolayısıyla bu kişi şimdi bir şey söylüyor. Bu söylediği şeyin haber değeri vardır. Yalanlanır, yalan çıkar, onun da haber değeri vardır. Yani dolayısıyla bunu paylaşmaya ne gerek var? Artık yanlış. Farkındaysanız herkes görmek istediğini, duymak istediğini duymak ve görmek istiyor. Ve gazetecilerden de onun haber yapılmasını istiyor. Bu iş bizi doğru bir yere götürmeyeceğinin altını çizmekte fayda var. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nden yahut da Ekrem İmamoğlu tarafından Enver Aysever'e karşı bir açıklamada yapılırsa onları da vermek lazım. Bir de el insaf, el vicdan, cezaevindeki bir insana da hırsız, pardon hırsız demeyeyim, e, yalancı, zaten gazeteci değildi, deli gibi ifadeler yakıştırmak da pek de doğru olmuyor açıkçası. Bugün sizlerden heh, kitaplar meselesini söyleyeyim. Az önce birisi söylemişti, bana böyle büyük ekranda verildi diye herhalde çok dikkat çekti.
Ben, benim büyük bir kitaplığım vardı. Bir oda dolusu kitabım vardı. Hem iş yerinden hem de buradan şey yapan, e, getirdiğim. Hepsini kütüphaneye verdim. O zaman böyle kolaydı. Hala arkadaşlarım da orada çalıştığı için aklınızda olsun. İstediğiniz kütüphaneye bunu verebilirsiniz. Belediyelerin yahut da başka yerlerin. Ama ben İ B B'ye aramıştım ve gelip evden almışlardı koli koli kitapları. Bunlar benim el altında bulundurduğum, hani acil durumlarda ya neydi bu diye dönüp baktığım, burada gördükçe hoşuma giden kitaplarım. Onun için bu kitaplar var. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hemen Eymen şurayı da açayım. Bana bir şey demiş misin diyor musun? Eyvah, kapattım. Demiyorsun diye düşünüyorum Eymen. Ee, Nevzat'a geçmiş olsun diyelim. Hem biraz geç girdik hem de biraz kısa sürdü. Bugün istediğimiz gibi olmadı. Bir sıkıntı olmazsa yarın sizin de sorularınızı cevaplayacağımız bir yayın yaparız. İzlediğiniz için teşekkür ederim buraya kadar. Ee, fazla kişi izliyor, az kişi beğeniyor diye bir e, geri bir dönüş alıyoruz. Beğenirseniz, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yorum yapmayı, neden beğenmediğinizi söylemenizi rica edeceğim. Taahhüt ettiğimiz başlıkları konuşamadık. Bizi affedin. Nevzat'a tekrar geçmiş olsun diyeyim. Eymen ve Independent ekibine de teşekkür edeyim. Görüşmek üzere.